Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kripto camiasındaki önemli haberleri inceleyeceğiz. Özellikle Binance ve C Z tarafında çok önemli haberler var. C Z tarafında F U D'la ilgili bir açıklama oldu. Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak Binance U S D'deki ve Bitcoin'deki genel tablolardan başlayalım. İlk olarak Binance U S D'nin market cap'inin uzun zamandan beri düştüğünü söyleyelim. Bunu özellikle şuradan anlayabiliyoruz. İki hafta önce attığımız bir video vardı arkadaşlar. Şu C Z'nin bir açıklaması vardı Binance U S D ile alakalı. Ee, burada market cap'i görebiliyorsunuz. on altı milyon, e, on altı milyarlık bir market cap'i vardı. Şimdi burada geri geliyoruz. Binance U S D'ye tekrar bir bakıyoruz. sekiz milyara kadar düşmüş. Yani iki haftada yüzde ellilik bir market cap kaybı görüyoruz ki gerçekten çok fazla olduğunu söyleyelim. Yani ortalama olarak, e, sekiz milyarlık hemen hemen market cap düşüşü olmuş. Binance U S D bir stabil coin için gerçekten çok fazla olduğunu söyleyelim ki zaten bunun yaşanacağını da C Z kendisi de söylemişti. Ee, hani işte Binance U S D Binance'ın değildir diye bir açıklama yapmıştı. Bununla birlikte zaten düşüşte görmüştük. Ee, iler-, ilerleyen zamanlarda market cap'inde de yine aynı şekilde düşüşler olabileceğini söylemişti. Bunu da şimdi canlı canlı görüyoruz. Ee, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durumlar ne? Bitcoin aslında biraz daha şu anda yataya bağlamış durumda. Anlık olarak elli yüz dolarlık düşüşler yapıyor fakat çok fazla etkilemiyor diyebiliriz. Ve geçtiğimiz günlerde yaşanan işte üç Mart'ta, e, anlık bir düşüş gelmişti biliyorsunuz. E, ondan sonra genel olarak stabil bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Çok fazla bir değişiklik görmüyoruz. Bu seviyelerde yirmi iki dört yüz yirmi iki üç yüz seviyeleri arasında sıkışmış durumda. Hacmine baktığımız zaman on üç milyar dolara kadar düşmüş durumda arkadaşlar. Gerçekten, e, Bitcoin için çok sıkıntılı zamanlar. Geçtiğimiz günlerde on birleri de görmüş hatta. E, fakat bu hacim Bitcoin için gerçekten çok düşük. İlk olarak onu söyleyelim. E, fiyata baktığımız zaman fiyatta yirmi iki bin dört yüz seviyesinde Ethereum karşısında yüzde sıfır nokta ellilik artış söz konusu. E, şimdi C Z'nin F U D'la alakalı bir açıklaması var demiştik. Nedir bu diyecek olursanız C Z Remember dört, e, Remember four diye bir paylaşım yapmış. Yani dördü hatırlayın diye. Şimdi bu ne demek oluyor? Şöyle biraz aşağı geldiğimiz zaman C Z'nin Twitter'ındaki, e, bir paylaşımı var. Buraya bakıyoruz. Şunu çeviriyoruz.
iki bin yirmi üçü baş-, basit tutmaya çalışacağız. Daha az şeye daha çok zaman harcayın. Yapılması ve yapılmaması gerekenler. bir. Eğitim. iki. Uyum. üç. Ürün ve hizmet. dört. F U D, sahte haber, haberler, saldırılar ve benzeri. Gelecekte dört tweet attığımda bu gönderiye bağlantı verebilirseniz memnun olurum diye, e, paylaşım yapmış. Şimdi dört neymiş? dörde bakalım. E, ignore F U D, fake news, attacks, et cetera demiş. E, F U D'u, sahte haberleri ve saldırıları önemsemeyin, görmezden gelin demiş. Burada da aslında C Z'nin yakın zamanda bir F U D, e, haberi gelebileceği uyarısı olduğunu söyleyebiliriz. Yani, e, dün gece itibariyle atmış bunu. E, gece bir elli iki saatlerinde hemen hemen Türkiye saatiyle. Şimdi burada bakacak olursak, e, Remember for, yani F U D'la alakalı acaba bir olaylar mı olacak? F U D'la ilgili zaten önümüzdeki videolarda çok, e, kripto ile alakalı çok kritik haberlerimiz olacak. Bunları paylaşacağız zaten. Fakat C Z'nin de bu şekilde geceden bir paylaşım yapması bizleri korkutmadı değil arkadaşlar. Şimdi, e, Binance ile ilgili o kadar F U D haberler yayılmıştı biliyorsunuz. İşte, e, kullanıcı fonlarını kullanıyorlar. on milyar, sekiz milyar, bir nokta sekiz milyar. E, bu tarz çok fazla paranın kayıp olduğunu söylüyorlardı. Şimdi bununla ilgili detaylar ortaya çıktı. Binance tabii ki bunları paylaştı arkadaşlar. Ellerinde olan, e, miktarları açıkladılar. İlk olarak Bitcoin'deki miktara baktığımız zaman Bitcoin'deki, e, miktarın hemen hemen aynısının, hatta biraz daha fazlasının olduğunu görüyoruz. Ethereum'da neredeyse birebir olduğunu, yüzde yüzlük kısmının korunduğunu görüyoruz. K-, Customer Net Balance, müşterilerin fonu, Binance'ın net balansı da, e, Binance'ın net fonu, elinde olan fon. B N B'ye baktığımız zaman yüzde yüz yirmi birlik miktarı tuttuğunu görüyoruz. Burada aslında F T X'ten farklı bir şekilde, e, B N B'yi çok da fazla ellerinde tutmuyorlar. Yani kendi coinleri diye onlardan, e, fazla fazla yok. Gerekli miktarda kullan-, kullanıcı fonları var. E, yüzde yirmilik kısımda işte kendilerinin olduğunu söyleyelim. U S D T yine aynı şekilde yüz dokuz milyon, e, yüzde yüz dokuzluk bir kısmı var. E, işte customer'ın, e, yani müşterilerin on dört milyar, Binance'ın on altı milyarlık net balansı var. Binance U S D var, yüzde yüz on dokuzluk kısım. U S D C aşırı fazla var. Yani, e, fazla bile olduğunu söyleyeyim. yüzde kırk üç bin yedi yüz ellilik bir fark var. Yani çok daha fazla, e, olduğunu görüyoruz. E, L T C Litecoin, e, biraz daha, e, fazla. Yani yüzde yüz nokta otuz dokuz, sıfır nokta otuz dokuzluk fazla bir meblağ var. E, X R P'ye baktığımız zamansa yine yüzde yüz bir nokta yetmiş ikilik, yani yüzde bir nokta yetmiş ikilik yine burada Binance'ın payı var. Kısaca, e, Binance yine F U D haberlerinin işte o parayı çaldılar, bu parayı çaldılar, bu para kayıp, e, iddialarına yine son vermiş oldu. Üstüne U S D C'deki şu Gerçekten okuyamayacağımız sayılar kadar ellerinde para olduğunu görüyoruz. Bu da Binance'ın şu anda ne kadar güçlü olduğunu aslında bir yandan da gösteriyor. Bir de şöyle bir durum var. Ellerinde, e, U S D T evet tutuyorlar. E, fakat U S D C'nin de hiç de azımsanmayacak bir miktarda olduğunu yine söyleyebiliriz. E, Binance U S D'yi bir kenara attıklarında, yani Binance U S D artık belli bir yerden sonra kullanılmayacak hale gelirse eğer, e, burada U S D C'nin ikinci plana gelebileceğini görüyoruz. E, bunu da yine sizlerle pay-, paylaşmış olalım arkadaşlar. E, çok pardon. Şimdi bunları anlattık. C Z ile ilgili, işte Binance U S D ile ilgili haberleri izlemek isterseniz bu videomuza gidebilirsiniz. Detaylı bir şekilde her şeyi anlattık. İşte, e, Paxos'un aslında asıl sahibi olduğunu öğreniyoruz. Binance U S D'nin. E, Binance'ın sadece burada işte, e, aracı gibi bir şey olduğunu öğrendik. E, Bitcoin'de durum aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Biraz daha yatay süreç görüyoruz. Burada anlık sert yükseliş düşüşler görüyor olabilirsiniz. Fakat bunlar kırk elli dolarlık yükselişler. Yani şu dibe baktığımız zaman yirmi iki bin üç yüz seksen dolar desek, e, buraya geldiğimiz zaman, e, yirmi iki bin dört yüz kırk, yani hemen hemen altmış yetmiş dolarlık yükseliş. Yani bu kadar sert bir yükseliş olduğuna bakmayın. E, aslında seksen dolarlık bir yükseliş var. Yani çok da fazla bir artış yok. E, Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Genel C Z içinde, e, bu paylaşımı gösterdik arkadaşlar. Remember dört, yani, e, F U D'u hatırlayın, F U D'u önemsemeyin diye bir paylaşım yapmış. Özellikle Bitcoin şu anda bu kadar sıkıntılı bir şekilde ilerlerken, hacim bu kadar düşmüşken bir F U D haber gelirse eğer, C Z'nin paylaşımına göre bunu konuşuyorum. Hani, e, F U D haberleri önemsemeyin, görmezden gelin diye bir paylaşım yapmış. Bunu göz önünde bulunduracak olursak bir F U D haberi gerçekten Bitcoin'i, e, mahvedebilir. Yani şu anda yirmi iki bin dört yüz, belki on sekiz bin dolarlara kadar, on dokuz bin dolarlara kadar çekilmeler görebiliriz ki bu da altcoin'lerin neredeyse silinmesine, süpürülmesine sebebiyet verir. dört bin dolarlık anlık düşüş, e, çok sıkıntılı bir süreç başlatır. Özellikle altcoin'ler için diyebiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Genel olarak yeni durumlardan sizlere bahsetmek istedim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda güzel bir altcoin sepeti yapmaya çalışacağım sizler için. Yapay zeka tabanlı bazı coinlere bakacağız. Geleceği olabilecek coin, coinlere bakacağız. Ee, bu sebeple sizler de lütfen incelememizi istediğiniz coinleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.